Bey, 18 Ocak 2023 tarihinde özel bir televizyon kanalında yayınlanan Manisa'mızın <clears throat> geçim kaynağı olan kuru üzümümüzü kurutma esnasında daha yaşken bandırma halinde bandırılırken mazotla muamele edildiğine dair bir yalan haber üretilmiştir. Bu yapılan haber Ege bölgesinde 1 milyon 50 bin dekar arazide üretim yapan ve 100 bin çiftçinin ekmeğine ket vurmaktır. Bu bir ihanettir. Bir Türkiye'deki yerli ürünümüz olan dünyadaki üretimimizle %30'unu %25'ini karşılayan Ege bölgesi üzüme yapılmış bir hakarettir. Çiftçilerimize yapılmış bir hakarettir. Bu televizyon kurumunu kınıyoruz. Ziraat Odası başkanları olarak şunu söyleyebilirim. Ege bölgesinde 2021-2022 tarihinde tescilli olarak 306 bin ton üzüm tescillenmiştir. Bölgemizde yapılan, üretilen bu üzümün 2022 yılında ise 250 bin tonu <clears throat> kuru üzümün Avrupa, başta Avrupa Birliği ülkeleri olmak üzere 99 ülkeye ihracatımız vardır. Ali Bey, dünya küreselleşti. Artık eskiki gibi değil. İnternet ortamında burada yapılan haberi Amerika'da, Avrupa'da, Asya'da, Çin'de, Japonya'da ihraç ettiğimiz her yerlerde bu haber olabilir. Böyle bir maksatlı haberi niçin yapılır? Neden yapılır? Biz buna akıl sır erdiremiyoruz. Biz üretmiş olduğumuz 252 bin ton ihraç ettiğimiz üzümümüzden ülkemize en az yıllık 500 milyon doların üzerinde getirimiz vardır. Dolar bazında ihraç ediyoruz. Bunlara ket mi vurulmak isteniyor? Dünya piyasalarında üzümümüzü <clears throat> kötülemenin veyahut da mazota yatırılarak kurutma yapılmasının manası nedir? Bizler her sezon bölgemizde 7-8 tane bölgemizde ve Manisa'da hasat zamanı olduğunda yerel basınlar olarak Manisa merkez ve 10 tane ilçedeki yerel basını arkadaşlarla her sene 8-10 tane bağa gidip bandırma nasıl yapıldığını siz basın mensuplarının önünde sizler de görüyorsunuz. Bizim sergiye yatırılmadan önce sadece zeytinyağı ve posatayla bir de suyla 4 veya 5 derece yapılarak bandırırız. Bu da 7 veya 12 gün içinde kuruması ile ilgilidir.
Bir de natürel olarak yapılır. O da hiç bandırma yapılmaz. Sadece saf suyla yapılır. İki çeşit bizim üretimimiz vardır. Ama burada yapılan bu haber ülkemize, çiftçimize 500 milyon dolarlık ülkemize katkı sağlayan, ihraç yapan ihracatçılarımıza ve çiftçilerimize yapılan bir ihanettir. Bu haberi yapanları kınıyoruz. Ve bu konunun takipçisi olacağız. <clears throat> Dün Manisa Ziraat Odaları olarak Manisa'da toplandık ve buna karşı açıklamamızı yaptık. Ondan sonra da almış olduğumuz kararla bu yayının tekzip edilmesi için noterden ihtarname çekeceğimizi buradan kamuoyuna bildiriyorum. Şu anda hazırlamış vaziyetteyiz. Saat yetiştirebilirsek bugün bir saat içinde noterden bu yapılan haber yapılan kanala ihtar tekzip edilmesi için ihtarname çekeceğiz ve bu konunun takipçisi olacağız. Ve bu konuyu hiçbir zaman örtbas ettirmeyeceğiz. Gerekirse her türlü dava hakkımızı da kullanacağız. Teşekkür ederim.